Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir size Brawl Stars'ta ne yapacaksın?
Kostüm alacağım.
Neyin kostümü?
Hemen arayayım, hemen arayalım. Ana.
Neyin kostümü?
Ee, şuradan ilk, ilk önce bir kutu açalım.
O, o senin totemlerinden. Yavaş.
Çıkmadı. Aha, on elması alayım.
Yavaş yavaş yavaş. Anca yansıyor buraya.
Ondan sonra da
Hı. Sonra.
buradan İnşaatçı Jacky kostümünü alayım.
Oo, Jesse Göztepe'den inşaatçı mı? Aa, dün Kral'da vardı bu.
Evet.
Gerçi iki kardeşlermiş. Bugün bir yayın yapalım. Canlı yayın yapmış olalım hatta. Herkes kendi oyununda hangi ismi kullandığını söylesin ki bilelim. Ona göre aa işte Kral geldi, bu işte Muhammed'di, kardeşi geldi falan deriz. Evet.
<laughs>
<laughs> Bu ne yapıyor? Uzaktan ateş mi ediyor?
Hayır, hiç ateş etmiyor. Ve olduğu yerde böyle pıt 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 diye. Bak, gördün mü? Wait. Aman laka dün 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 dün. <laughs> Wow.
Biraz kısayım mı sesini?
Kasaldım. Bu arada babamın telefonundan oynuyoruz da. Ondan belli. Ya çok hızlı bir karakterim ya, baksana. Ya benim peşimi bir bırakın ya.
Çok güzel ya.
Benim peşimi bir bırakın. Ana! Ana!
Bir beni bırakın ya. Aa, kay kaybettiniz galiba.
Ben yokum.
Kaybettim.
Ben yokum. Benim karakter yok oldu.
Neden?
Bak telefonda da böyle.
Ya kostüm sunucuya ulaşmadı mı acaba?
Yo, ciddiyim böyle.
Evet.
Bu karakter böyle.
Oyunda bug mı var yani?
Hayır.
Sadece bu karakterde mi oluyor?
He? Bak değil, bilerek yaptılar bunu.
Aa, Kral Online. Muhammed galiba bu.
Bunu da davet edeyim, gelsinler.
Muhammed galiba.
Tabilo kabul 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 nupo.
Muhammed ya da kardeşi. Bilmiyoruz, bugün öğreneceğiz.
Bunlar da gelir. Ben de ne var ne, ne var ne yok anlatayım. Burada zaten bir sürü karakter. Ya benim en sevdiğim karakterleri yok sadece ya. <laughs> En sevdiğim karakter.
Mesela.
Max benim en, en sevdiğim karakterlerden biri. Koşuyorum, koşuyorum, çok güzel koşuyorum.
yüz bin canı mı var onun?
Wow. yüz bin mi? yüz bin değil, üç bin iki yüz. Dön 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 dön. Ultisi hızlandırıyor.
Hmm. Enerji.
Vaya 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 vaya.
Very energy.
Ben bunun e, böyle atış şekli düz sanıyordum ama değilmiş. Du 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 bru bru
Tıt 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 tıt.
bum. Bu arada hani ultisi böyle etrafında oluyor ya. Ultisi etrafında oluyor ya. Bu etrafındaki ultisi mesela arkadaşlarınız, takım arkadaşlarınız buraya geldi ya. Bastığınızda takım arkadaşlarınız da hızlanıyor.
Ha, herkes hızlandırıyor. Castle Crash'teki okçu büyük abla gibi.
Hı hı. Hı, vay ya, aman aman.
Hmm.
Ama bir süreliğine hızlandırıyor. Ben hemen
Hello.
<laughs> Aa, niye gelmedin ya?
Hello.
Neyse. Kral gelmiş, kralos gelmiş.
Geldin
Merhaba.
kral kral.
<laughs>
Burada hazır cevaplarda yayındayız falan yok mu ya?
Dur.
Yazabiliyor mu? Yayındayız de.
Sen yaz, ben yazamam. Aslında... Aa, bu ne? Ana. Ne? Ha, yazmışım. Yayındayız. Acaba gel...
Bir kişi daha mı bekliyoruz?
Hayır.
Başlayalım. Ha, başladık.
Hadi başladı.
Evet, birazcık geç olabilir. Yavaş olabilir, sıkıntı etmeyin. Wait. Oo.
Tıp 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 tıp.
Uhu, deli deli gidiyor, bele bele bitiyor.
Oh yeah, oh yeah.
Abele bu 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 bu. Wait. Oğlum füzeyi ne ara attın? Aha. Ana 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 ana. Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Tıp tıp.
Anam. Aha robotla kapışıyor. Aha robotla kapışıyor. Robot öldü.
Hmm. <laughs>
Altılı bir sprout. Altılı bir sprout.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aha. Aha hala bana geliyor. Aha. Kaptırdım. Kaptırdım, ben kaçar. Ben kaçar. Ana takım arkadaşım. Dokuzlu ve sprout oldum.
Görgühan, Görgü.
Hatta çok çok geç algılıyor ya.
Evet, güneş, güneşin ışığı gibi bize gelene kadar belki de güneş çoktan yok oldu.
Ana!
Oo, double kill.
En azından ikinci olduk. Ekran görüntüsü alayım mı? Hemen ekran görüntüsü. Hop, nasıl alıyorduk he? Ben ekran görüntüsünü aldım. Al.
Nereye gönderiyorum? Gönder. Tamam, sadece kal.
Aa. Hop hop. I like the risk, I like the risk, take a little risk, up a risk.
I like things. Onun suratı da kağıt aslında değil mi? Böyle bir camın kağıt yani. I like things.
Demeyecek
Gene hazır.
Değil ki bak. Hazır olsaydı benim üstümdeki gibi.
Ama burada el işareti yok. Ya yayındayız ama öyle dedi. Buradan yorum yazıyor.
Aa, like işaretine benziyor.
Like zaten ya.
Le.
Hazırım, tamam, güzel bu.
Hemen aka büm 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 büm. Aha bir tane daha vursam gidecek bom. <laughs> Bu karakteri ben çok seviyorum nedense ama.
Ama sunucu bizim ama internet yavaş müsaade çıkar.
Hemen aka dün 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 dün.
Sunucuda bir şey var galiba.
Dün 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 Bu Jacky ile ben bayağı güçlüyüm ya. Anam! Ama bunlarla güçlü değilim. Aha ben kaçar. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Buradan dokunayım mı ben gene Emir?
Anam.
Sen bunu hazır edince ben dokunayım buna.
Hayır.
Ha?
Aa, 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 sağ ol. Kaç. <laughs> Kaçmama yardım etti. Ben burada saklanıyorum.
Pusu mu oralarda?
Anam. Hayır pusmuyorum, ben saklanıyorum.
Korunmak için saklanıyor. Korunmak için.
Ben benim bere berem. Anam onlar beni görmez. Onları görmezsem. Anam beni görmüyorlar cidden. Aman Allah'ım, bir yerim belli oluyor. Dön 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 dön.
Yasin. Yasin.
Ana yerimi belli etti. Onda on iki bin canı varmış. Anam El Primo. Anam El Primo.
Oo, fena geliyor.
Gelme. Gelme. Sen gelme sen sen. İkiniz de gelmeyin.
Hani kral nerede?
Aha.
Aha şey.
Kral öldü. <laughs> Ben kaldım bir tek. Ben kaça kaça öldürerim artık. Baksana çok hızlı bir karakter. Anam! Anam! Anam!
Aa, kral geldi ama bu sefer
Aha ben öldüm. Aha! Aha! Kral ulti atarsan yenersin de. Ay.
zor ya.
Hı hı. Zaten de o yirmi yük falan vardı, öleceğimiz belli.
Tamam, kostümünü bence güzel denedik şimdi.
Ne yapalım?
Yayını keselim, başka videoya geçelim.
Hayır. Eminim.
Bence keselim. Diğer hesaba bak.
Deriz.
Emin değil, emirim. <laughs> Tamam o zaman.
Aa kral çıktı.
Birazdan birazdan gün içinde canlı yayın. Değil mi?
Kral çıktı bu arada. Bak. Hayır oyun oynuyoruz şu anda da.
Ha, ekipten mi çıktı?
Benim ben de ben de oynamadan çıktı.
Ha, olabilir. Merhaba, oyun gerek, iyi eğlenceler demiş. Tamam. Görüşürüz o zaman çocuklar. Kendinize iyi bakın. üç.
Hoşça kalın. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.